Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kahraman Tom oynayacağız. Angela'yı kurtarmaya çalışacağız. Hadi bakalım kurtarabilirsek. Woohoo! Buraya gel küçük hırsız. Seni şöyle... <laughs> Harikayım. Ve şimdi özel çok güzel süper bir şey kullanacağım. Tamamdır. Ve gidiyorum. Ve bam. Haha, bunlar benim için kolay gelir. Ve şu altın keselerini alıyorum. Sizi dövüyorum. Ay. Ve altınlara bakın, altınlara. Yoluma birçok engel çıkıyor ve hoppa. Oo, neresiymiş burası böyle? Şimdi şöyle zıplayayım şöyle. <laughs> Ben çok süperim. Üstelik harikayım. Şimdi şöyle zıplayalım ve hoppa. Şimdi bir daha zıplıyoruz ve bir daha aldım. <laughs> Şimdi şu mıknatısı alayım, zıplayayım ve bam. Al sana bakayım. Ve şunu alıyorum. Harika yapraklar benim işimi görür. Bu yapraklarla ay ay başım çarp ay. Ay. Çok acıdı. Ne yapacağım ki ben şimdi? Neyse bir daha gideyim. Buraya gel seni gidi küçük hırsız. Şimdi şu paraları toplayayım sola sağa. Ve çok güzel. Şimdi al bakalım sana. Evet. Hırsızları yok edelim. Git bakalım buradan. Burası sizin yeriniz değil. Burası bizim yerimiz. Angela'yı kurtarır kurtarmaz şefinizi yok edeceğim. Şef miydi onun adı? Neyse. Her zamanki gibi şaşırdım. Ay burası da neresi? Ben şehire benzemeden bir yere geldim böyle.
Neyse. Aa, şehire de geri döndüm. Zaten görebiliyordum. Ah, arabadan zıpladım. Hırsızları yok ettim. Şu çöp kafasından zıpladım. Sağ, sola, sağ. Oh, kafam karıştı. Şimdi seni yok edelim. Seni de ve seni de. Hiya. Çok iyiyim. Çok çok. Ve ikili altınları topluyorum şimdi de. Şimdi bam. Çok güzel. Harikayım ben ya. Şimdi de zıpla. Donatın içinden girerim ve sizi yok ederim. Şimdi de yukarı. Harika. Burayı daha önce görmüştüm. Bu yüzden şimdi korkmuyorum. Ve gidelim şuradan. Şöyle zıplayalım. Oh, bunlar karşıma diğer girdiğimde çıkmamıştı. Bu yüzden birazcık korkabildim. Ve şimdi de gidiyorum. Hoppa, şöyle gidelim, böyle gidelim, şöyle gidelim. Ve atla. Harikayım. Ve şimdi şöyle sağa dönelim, sola, sağa. Hoppa. Şimdi seni de şöyle yok edelim. Ben çok iyiyim. Angela'yı kurtaracağımdan eminim. Şimdi koşalım. Şu hırsızlardan bir kurtulsam. Yoluma sürekli çıkıyorlar. Zor oluyor. Neyse. Konumuz bu değil. Tamamdır. Şimdi alalım onlardan. Kurtulalım. Ay, şimdi bir yere çarptım. Ay, çarptım. <laughs> Neyse. Ben süper kahramanım. Bana bir şey olmaz. Ay, başımı çarptım. Başım dönüyor. Neyse. Başım dönsün. Nasıl olsa çarpmadım ve gene yukarı. Bu ne kadar çok yukarı böyle. Gittiğim yerlerden geri mi dolanıyorum? Aa, bir daha ve geldim, tamam. Bir daha, bir tane daha yok. Şimdi şöyle gidelim ve yay. Ve tamam, harikayım. Şimdi şöyle bir daha gidelim ve tamamdır. Hoppa, şimdi bir daha. Çok iyi. Tamam, şimdi zıplaya hoppa aşağı in.
Şu koltuktan zıplayalım. Şunları yok edelim. Gelin bakalım. Şundan zıplayalım. Şimdi de şuradan çıkalım ve harikayım. Ve şu hırsızlardan bir kurtulalım. Au, ay çarptım. Neyse bana bir şey olmaz. Ay, çarpmıyorum hiçbir yere. Şimdi koş koş koş. <laughs> Tamamız. Çöp kovasından zıplarsak, şu hırsızları yok edersek ve özel güç kullanırsak harika olacak. Tamamdır. İkisini birden yok ettim. Ay düştüm. Oo, bu kaçıncı? Aa, sanırım ikinci. Pek çok düşmemişim. Neyse. Tamamdır. Açalım şunu, kutuyu. İçinden 100 para, 5 elmas ve bir tane nadir kask. Haha, tamamladık. Harika. Hoppa, shine. Çok iyi. Kaskı tamamladık. Artık bu kaskla iyi olabilirim. Şimdi görürsün sen, görürsün. Buraya gel küçük hırsız. Neyse seni döveyim şöyle. Heykeli düzeltelim ya. Ne yapmışlar zavallı heykele? Neyse bizim heykelimiz. Ve şuraları güzelce bir temizleyelim. Angela'yı kurtarmak için. Burası bizim şehrimiz. Ne yapmışlar şehrimize? Şuraya da gidelim. Bu şehri de temizleyelim. Şu askıyı alayım. Harikayım. Ve son olarak bir de şuraya gidebilirim mesela. Tamamdır, gittim. Ve senden kurtulalım. Çok heyecanlıyım. Angela'yı bugün kurtarabilirim. Hoppa. Gel buraya. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi de bir daha girelim ve al sana, al sana, al sana, al sana. <laughs> Şehrimiz tertemiz oldu. Şimdi Angela'yı kurtarmak için zor bir mücadele vermek istiyorum. Ve şimdi Angela'yı kurtaracağım.
<gasps> Angela, gel buraya küçük hırsız. Au, bana neler neler fırlatıyor böyle. Angela'yı kurtaracağım. Hiç boşuna uğraşma. Şu kalkanı alayım. Bir yere çarparsam bir şey olmaz bana. Süper, süper kahramanım. Aa, ben de gelirim. Şu taşlardan zıplamam lazım. Ay. Şimdi sen görürsün. Şu roketinin her tarafına böyle. Ay.